Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Geçtiğimiz günlerde Müge Anlı'da işlenen ve yüreklere dokunan Zeliha ve Cevdet Uysal çiftinin yaşamlarını yitirmesine yönelik yapılan duruşmanın ikincisi görüldü. Bildiğiniz gibi yaşlı çift kuyuda bulunmuştu ve Zeliha Uysal'ın öz abisi Bünyamin Altınay maalesef ki bunu yapmıştı. Bünyamin Altınay ceza alırken Kadir Altınay ve oğlu Özcan Altınay adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Mahkemede söyledikleri ise yok artık dedirtti. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildiğiniz üzere arsa meselesi yüzünden Bünyamin Altınay ablası ve eniştesini av tüfeğiyle vurup kuyuya atmıştı. İlk başta inkar ettilerse de daha sonra kardeşiyle planlayarak yaptığını ve Kadir Altınay'ın da ona bedenleri taşımasında yardım ettiğini itiraf etmişti. Ancak bu duruşmada herkes her şeyi inkar etti. Duruşmadan çıkan Zeliha ve Cevdet Uysal'ın kızı Kadir ve Özcan hala dışarıda. Biz tabii ki de buna itiraz ettik. Sonuçta en başta inkar etmişlerdi. Hatta Kadir Özcan'ın eşi de her şeyi söylemişti. Çamurlu kıyafetlerle eve geldiklerini, hatta bedenlerin taşınmasından konunun açıldığını da söylemişti. Ama nedense bugün Kadir ve Özcan Altınay serbest bırakıldı. Hatta eşi artık duruşmaya katılma zorunluluğundan da muaf tutuldu. Bünyamin Altınay'ın oğlu babam bunu yaptıysa her şeyi hak ediyor, cezası neyse çeksin diyordu ama duruşmada gördük ki bir sürü avukat tutmuş, en az cezayı alsın diye uğraştı. Ama bizi en çok yıkan ise hiç pişman olmamaları diyerek ne kadar üzgün olduklarını ve bu işin peşini bırakmayacaklarını da söylediler. Üstelik tüm bunlar olurken Bünyamin Altınay'ın ifadeleri ise bizleri daha çok şaşırttı. Bünyamin Altınay aslında silahla istemeyerek vurduğunu, hatta onları hedef almadığını, Cevdet Uysal'ın eğilince vurulduğunu, Zeliha'nın ise nasıl vurulduğunu görmediğini söyledi. Evet dostlar, gerçekten akıl alır gibi değil. iki metrelik arsa için ablanın ve eniştenin canına kıy, sonra da dalga geçer gibi duruşmada ben yapmak istemedim, yanlışlıkla oldu de. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu konudaki yorumu siz değerli takipçilerime bırakıyorum. Ben gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.